Evet, e, evet arkadaşlar, e, derslere devam ediyoruz. E, en son ne yapmıştık? E, güneşi e, evlerde anlattık. E, şimdi ayı anlatalım. E, arkadaşlar, şimdi astrolojinin e, üç tane ayağı vardır. Üç sac ayağı. Bu üç şey çok önemli. Bir tanesi yükselen burcumuz. Yükselen burcumuz bizim hayata, içine doğduğumuz koşullara ilişkin bize ipuçları verir. Yükselen burcun yöneticisi tabii haritanın tamamını yönettiği için bütün gezegenleri peşine çeker. Fakat burada önemli bir şey var. Ee, güneş bizim babadan gelen karmamızdı. Egomuzu yönetiyordu. Ay ise bu derste ayı anlatacağım. Ayın e, hangi evde bize nasıl bir etkisi olduğunu. Burada tabii ay bizim annemizdir. Annemizdir. Yengeç yöneticisidir. Rahimle alakalıdır. Ay neden rahmi yönetiyor kadınlarda? E, çünkü yengeç yöneticisi, onu da söyleyeyim. Dördüncü eve baba evi diyenler var. Dördüncü ev baba evi değil arkadaşlar. Dördüncü ev anne evi. Ay rahimdir. Babanın rahmiyle bir alakası yok. Rahimle. E, yedi ev karşısı, yani yengeçin yedi ev karşısı onuncu evdir. Onuncu ev de baba evidir. Bu kadar basit. Şimdi burada e, ayın tabii e, bize verdiği bir güvenlik var. Ay aynı zamanda ne yapıyor arkadaşlar? Mideyi de yönetiyor. E, beslemekle alakalı tabii ki ilk beslendiğimiz yer neresi? Anamızın e, şeyi diyormuşum. Anamızın rahmi. Orada besleniyoruz. Hatta orası bizim ilk evimiz. Yani dördüncü ev biliyorsunuz aynı zamanda ev anlamına geliyor. E, house işte ne diyoruz? Ev. Ama bir de home var, bir de yuva. Bu anlamda biraz hem ev hem yuva diyelim. Ayın tabii güneşle olan açıları, elementlerinin uyumu ya da uyumsuzluğu anne baba arasındaki uyumu ve uyumsuzluğu gösterdiği gibi, şayet haritanızda güneşle ay çatışıyorsa anne ile babanın çatışması sizin ne yapar? Bünyenizde de ortaya bir takım çatışmalar getirir. Yani güneş işte bize egoyu, babayı getirirken ay anneyi ve duyguları getirir. O ikisi arasında element çatışması uyuşumsuzluk, yani ateşle su gibi ya da toprakla hava gibi e, bu çatışmanın sizde daha fazla tezahür etmesini gerektirebilir, ortaya çıkarabilir. Bu da sizde bir egoyla duygular arasında çatışma yaratabilir. İşte bunu çözümlemek asıl maksadımız. Ay tabi burada e, güneşle beraber sizin duygularınızı, egonuzu verirken bir de yükselen burcun bu ikisiyle olan uyumu önemlidir. Şayet yükselen burcunuz, çünkü sizi yükselen burcunuz bir ortama doğdu, doğurur. Aynen güney karmik ay düğümü gibi der ki size, sizin önceki yaşamdaki gelmiş olduğunuz seviye bu. Hayatta da bu seviyede başlıyorsun.
Haritanın tamamını da işte o yükselenin gezegeni neyse artık yönetiyor. E siz o gezegenle beraber güneşinizi ve ayınızı, yani egonuzu ve duygularınızı da o yükselene ne yapmak? E, uydurmak e, durumundasınız. Bu bazen tabii hepimizde bir ne yapabiliyor? Çatışma yaratabiliyor. Mesela kendi haritamda güneşim koç, ayım aslan. Fakat yükselenim balık. E, yükselen balık olunca bir su burcu. E, diğer ikisi ateş. E, aslında tabii hayatın bana sunduğu şartlar gereği ben bir yengeçle balık anne babaya, ki ikisi de su elementliydi, doğdum. E, onlarla tabii e, güneşim ve ayım ateş olduğu için çatışmak durumunda kaldım. E, ve tabii Neptün'ün peşine gittiği için de harita, Allah'tan Neptün'üm yay burcunda ateşte. E, Neptün'ün peşine gittiğim için de tabii hayat çizgisi olarak söylüyorum. Güneşi ayı ne yapmak zorunda kaldım? Neptün'le belirli açılarda uyuşturmak zorunda kaldım. Herhalde bu üçlü denklemi anladınız. Üç bilinmeyenli. Üçünü de bilip onları ne yapmanız lazım? Böyle bir üçlü sac ayağı gibi oturtmanız lazım. Şimdi e, ayı ne yapıyoruz? Birinci evde. Birinci evde ay, Vedik astrolojisinde dik baladır zaten. Dik bala yönsel güçlü demek. E, bir gezegen arkadaşlar. Burası da önemli. E, bir gezegen. Mesela diyelim ki ay akrebi sevmez. Boğada yüceldiği için akrepte zayıftır. Fakat akrepte ve birinci evde olabilir. Mesela kardeşimde öyle. Akrepte ve birinci evde ay var. Ay akrepte zararlı olmasına rağmen birinci evde ay dik baladır. Buradaki meselemiz şu. Kişi hayata ay konularında sorunlu da başlasa e, çevre koşullarını yarattığı için son sözü hep ev söyler diyoruz. Evler bu anlamda önemli. E, birinci evde ay güçlü olduğu için ne yapmış oluyor kişi? Ayı akrepte de olsa bir takım duygularıyla başa çıkma konusunda daha iyi e, onu dengeleyebiliyor. Çünkü birinci evdeki ay, biz birinci ev için ne diyoruz arkadaşlar? Birinci ev sizsiniz bir kere. Siz olduğunuz için karakteristik gezegenleri Güneş, Ay, Merkür, Venüs, bu dörtlüyü birinci evde karşıladığınızda o gezegenleri daha iyi kontrol etme şansına sahip olabilirsiniz. Çünkü bu saydığım dörtlü, bu dört gezegen neticede karakteristik gezegenlerdir. Kişinin tabi biri Merkür aklını, düşünce biçimini, Venüs sevme biçimini ve sevgiyi nasıl algıladığını, Güneş egosunu, bilinçli benliğini, e, Ay da duygularını ve içsel alemini yönettiği için birinci evde bu gezegenleri karşıladığınızda e, onları e, biraz daha kendinizle, kendi içsel e, muhasebenizle çözme şansına sahip olursunuz. Halbuki Mars ve ötesi gezegenler birinci evde biraz daha kontrol dışı işler yaptırabilir. Onu da sırası gelince anlatacağız.
E, ay birinci evde, e, birinci evde ayı şöyle düşünmek lazım. Ay yengeç yöneticisi ise bize ay yengeç özellikleri katar gibi oluyor. E, birinci evde ay aileye kişi bağlı olabilir, e, evlenir, çoluk çocuk sahibi olur, aileyi önemser. Çünkü birinci evde ayla biz ne yapıyoruz? E, bu durumu yaşıyoruz. E, ay bir de yüzü yönetir. Ay yüzlü, ay gülücüklü denir ya böyle şarkıda filan. Ya da ayın on dördü gibi güzel. Bazı dolunay bebekleri böyle çok güzeldirler. E, ay birinci evde yüz güzelliği de ne yapar? Kişiye verebilir. Kişi bazen melankolik olabilir. Onu söyleyeyim. Özellikle tabii burcu e, sorunluysa geceleri daha fazla melankoli yaşayabiliriz. O yüzden de bazı insanlar da haritanızda bakın. Güneş mi ay mı güçlü yerleşmiş? Çünkü güneş bizim gündüzlerimizi, ay gecelerimizi yönetir. Şöyle yapmak icap eder. Ee, bazı insanlar gündüzleri daha doğru kararlar alırlar. Bazı insanlar da geceleri daha doğru kararlar alırlar. E bazıları gündüz çalışır, e, gece yatar. Bazıları gece çalışır, gündüz yatar. Birinci evdeki ay tabii e, özellikle su burçlarında e, aşırı duygusal yaptığı için e, kişiye bir takım duygusal sorunlar getirebilir. E, ters açısında ay mide de demiştik hatırlarsanız, e, kişiyi kilolu da yapabilir. Yani kişi kontrolsüz yeme içme arzusu yaşayabilir. Zaten duygularımızla midemiz arasında doğrudan bir ne vardır arkadaşlar? Bir bağlantı vardır. O kordonla besleniyoruz ya annemizin karnında. İşte o duygularla alakalı. Ee, o önceden söyledim ya işte erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer diye. Hakikaten birini yedirdiğimiz zaman o kişiyi ne yaparız? Belirli ölçüde aslında ele geçiririz. Evet, ay ikinci evde. E, eve bakarken evin e, durumu nedir? Yani boğadır değil mi ikinci ev? E, boğa olduğuna göre ay ikinci evde ne yapar? Şunu yapar arkadaşlar. Ay boğada yüceliyor mu? Yüceliyor. E demek ki ikinci evi de seviyor. İkinci ev arkadaşlar çok önemli orası. E, şöyle ki e, Venüs tarafından idare edilir. Hayata geldikten sonra birinci evde biz ikinci evde bir güvenlik ararız. İşte o güvenliği hissettiğimiz yerdir orası. Ve burası bir para evidir aynı zamanda. Doğrudur. İnsan tabii biraz mala, mülke, paraya sahip olduğunda kendini ne yapar? Daha huzurlu hisseder. Derler ya paran mı var, huzurun var diye. İkinci evde ay aynen boğa burcundaki gibi güçlüdür. Genelde ters etki almamışsa ayı ikinci evde olan insanlar e, fakir bir ailede de olsalar zamanla maddi olarak güçlenebilirler.
Bu bazen şöyle de olabilir. Venüs'ün pozisyonuna göre size varlıklı bir evlilik de getirebilir. Ee, hani deriz ya aşkta kaybeden işte kumarda kazanır falan diye. Venüs'ün tabii hem para hem de maddi konularda tabii aşk, şans filan bunların hepsi arasında gider gelir. Şimdi burada ayın e, ikinci evde olması aynen boğadaki gibi maddiyat getirebilir. E, fakat e, kişi bazı duygularını aynen bir boğa gibi ne yapabiliyor? E, saplanabiliyor. Biraz inatçı bir ay. Ay üçüncü evde. İkizlerdeki gibi düşünün. Burası Merkür'ün yeri. Üçüncü evde Ay ki Merkür'le Ay arasında şöyle bir çatışma var. Kabul edelim ki Merkür daha rasyonel bir akılken Ay tabii duygusal bir gezegen. Üçüncü evde Ay burada biraz böyle inişli çıkışlı duygular verebilir. Çünkü üçüncü ev bir kere değişken bir ev. Ee, burası aynı zamanda kardeşlerimiz yeri. Ay üçüncü evde kız kardeş de verebilir. Kardeş sayısını arttırabilir. Ama her zaman dediğim gibi hangi burçta olduğuyla da alakalı. Daha sonra tabii burçlara göre evleri de ne yapacağız? Anlatacağız. Yavaş yavaş örgüyü kuruyoruz. Ee, sanata, edebiyata, yazmaya, çizmeye, Merküryen bir takım konulara ne yapabilir? Ee, heva, heves verebilir. E, kişi hareket halinde olmayı sever, e, seyahat etmeyi sever. E, üçüncü evdeki ayı bir yere tıkamazsınız. Orada kalırsa hani can sıkıntısı getirir. Şöyle bir ne yapacaksınız? Çıkacaksınız, hava alacaksınız. Hava alma yeri diyelim. Ay dördüncü evde. E, dördüncü evi ay e, sever. Zaten yengeçten ötürü dördüncü ev ayın nedir? Doğal evidir. E, ayı dördüncü evde olan kişiler e, fazla evlilik yaşayabilirler. Ayı dördüncü evde olan insanların tabii mal mülk konusunda ev, araba, taşıt gibi bir takım şansları olabilir. Ayınız dördüncü evde ise iş olarak yani emlak işi yapabilirsiniz mesela. İnşaatçı olabilirsiniz. Ev ve evle alakalı meselelerde ay dördüncü evde iyidir. Sudan kazandırır. Suyla alakalı işler. Yani ne olabilir? Balıkçı demeyeyim de o da olur tabii de yani işte ne bileyim. Bizim deniz kuvvetlerinde mesela e, yengeç ay ya da dördüncü evde ayı olanların içinde denizci subayı da çoktu. Burası tabii anneyle alakalı. Anne için olumludur. Fakat anne için olumludur. E, anneye fazla bağımlılık getirebilir. E, dördüncü evdeki ay e, Sigmund Freud'un güzel bir teorisi var. Ana rahmine dönme isteği diyor. O biliyorsunuz e, depresyonda olduğu dönemlerde bir takım insanlar ne yapıyor? Böyle tesbih böceği gibi kıvrılıyor. Fetüs pozisyonunda yatıyor. O yatış biçiminize dikkat edin. Bütün gece öyle uyursanız sabah sıkıntılı kalkarsınız. Böyle karanlık, loş ortamlarda böyle işte e, böyle çekilip yattığınızda orada aslında bir nevi ana rahmine geri dönüyorsunuz. E, orada ne yapıyorduk biz? Ekmek elden ne yapıyorduk arkadaşlar? Su gölden yaşıyorduk.
Evet. Şimdi bazıları şey diyor, ya hocam bebek ağlıyor ne yapalım filan diye. Özellikle yeni doğmuş bebeklerde arkadaşlar ağlayınca e, böyle çeşmeye yaklaştırın. E, taç çakrasını, bıngıldağı çocuğun e, suyu açın. Fakat sanki hani böyle kadınlar oturarak e, işedikleri için orada bir ses çıkar. Mozart'ın mıydı o, Beethoven'ın mıydı? Yapraklara işerken çıkan sesten e, beste yapıyor. Bebekler o sesi çok severler. Çünkü ana rahminde de o sesi duydukları için e, o ses onları sakinleştirebilir. Tabii anne çocuğa hamileyken sakin bir hayat yaşadıysa, sıkıntılı, stresli anneler ne yapıyor? Bir takım hormonları kana basıyor. E, çocuğu da öyle besliyor. Sıkıntı yaratıyor. Ya da işte e, o acılarını, sıkıntılarını e, o sütü üzerinden çocuğu emzirirken ona kitliyor. Anneler dikkat edin. Öyle e, anne olmak e, zor zanaat. Ay beşte. E, burası çocuk evi, aşk meşk evi. Benim ayım aslanda sanki onun gibi. E, bir çapkınlık verebilir kişiye, zevk düşkünlüğü filan. Aslanlar zevki, eğlenceyi severler. Yiyelim, içelim, gezelim, eğlenelim. Ortalarda hava atalım, flört edelim. Kumara meyillilik verir. E, çünkü kişi orada e, ne yapabilir? Şansına güvenebilir. E, Ay Aslan'da tabii kişi politikayla da ilgilenebilir. E, Aslanın olduğu pozisyon kral pozisyonu. Güneş çünkü yöneticidir. E, E on bir beş aksı tabii, yani çocuk sahibi olma noktasında da kişi çok arzulu, istekli olabilir. Kalabalık çocuklar olan genelde insanlara baktığımda beşinci ev yöneticisi ya da işte beşinci evde yerleşen gezegenler, tabii uğurlu gezegense, öyle Satürn, Mars gibi sıkıntılı gezegenler değil. Yani Satürn çocuk vermeyebildiği gibi hani Mars düşük kürtaj gibi e, durumları da yaratabilir. E, beşinci evde e, sahneden kazanan kişiler, aktörler filan, artistler işte yani. O yüzden biz artistiz ama bizim ay altıncı evde. Evet, ay altıncı evde. Ay altıncı evde kişi çalışmayı sever ya da sevmek zorundadır. Başka çaresi yoktur. Ya çalışır kişi ya da hastalanır. Bu kadar. Yani bu altıncı ev konusunu arkadaşlar aşalım artık. Yani ben çalışmayıp yan gelip yatıp sağlıklı olan hayatımda tek insan görmedim. Belirli bir süre olabilir ama ondan sonrası ne yapar? Sıkıntı yaratır arkadaşlar. O yüzden altı on iki aksında aya dikkat ediyoruz. Sağlığınızı korumak için çalışıyorsunuz. Ben kendim bildim bileli bir şekilde ne yaparım? Çalışırım. Ee, Bazıları diyor ya hocam iş yok falan filan, ne yapalım filan. Ya arkadaşlar doksanların başıydı, bundan otuz sene önce filan. Ee, şimdi sallayıp durmayın. Yani mühendislik okuyorduk fakültede, Tahtakale'de de gidiyorduk, yerde tezgah açıyorduk. Yani etrafınızdaki yetmişlilere sorun bakalım. Yani onlar işte üniversite okurken ya da lise bitirmiş askerden gelmişken sanki her yerden iş kaynıyordu. Hayır, her işi kabul ediyorduk ve çalışıyorduk. Maalesef Y ve Z kuşakları biraz e, kibirlik kelimesini kullanmak istemiyorum ama çok el bebek gül bebek büyüdüler. E ondan sonra efendim iş yok, o yok, bu yok, işte yan gelelim yatalım filan. Yatmayın arkadaşlar. Kavunun karpuzun iyisi yata yata olur. Siz kavun karpuz değilsiniz. Hem anne babalarınızı üzüyorsunuz hem de bir istikbaliniz yok. Bazen söylüyorum, bu anne babalar yirmi otuz sene içinde yaşlanacak, ölecek ya da zaten emekli maaşları yetmeyecek. Görüyorsunuz zaten memleketin ahvalini. E, homeless olursunuz. Sokaklarda yatarsınız. O beğenmediğiniz Suriyelilerden daha kötü duruma düşersiniz. Haberiniz olsun. Çalışın, bir şey bulun, bir şey yapın, hareket edin. Ay yedide evlilik evi, yedinci evde ay. Kocişko'dan gelen kariyer. Yani tabii ay güçlüyse e, kişi evlilik konusunda talihli olabilir. Orada başka gezegenler varsa zorlayıcı, tabii ona bir şey diyemem. Ama ikinci evde ay tek başınaysa, pardon yedinci evde e, evlilik evindedir. O tabii hangi eve göre olduğunu da söyleyeceğim. Yani kaçıncı evin yöneticisi, hangi evin yöneticisi yedide. Ama ay genelde yedide iyidir. Çünkü orası terazi yeri. E, boğayı seviyorsa e, ne yapar? E, teraziyi de sever. Venüs'ü seviyor işte, yani Venüs, ay. İkisi birbirini seviyor. Zaten Venüs ne? Vajina, ay da rahim. Yani ikisi birbirine komşu zaten. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Evet. E, fakat ay yedinci evdeyse e, arkadaşlar e, işin içine aileler çok karışabilir. Yani ayı yedinci evde birini aldık biz arkadaş. Bir de boğada böyle yücelmiş filan. Sadece onu almıyoruz. Anasını alıyoruz, danasını alıyoruz filan. E şimdi aşk iki kişilik. Üçüncü kişiye tabii e, ne düşer? E, bir şey düşmez. Düşmemesi lazım ama tabii anayı danayı da alınca tabii sıkıntı oluyor. Sıkıntı oluyor. Ay sekizde, e, ay sekiz evet. Yani bu annenin ömrünü kısaltabilir. E, sekizinci ev maalesef akrep evi. E, ay boğada yüceliyorsa akrepte düşüyor demektir. Yani evleri değerlendirirken her zaman oradaki o burca göre özelliğine bakın. Biraz akıl yürütün. Ezberlemeyin. Ezbere olmaz bu işler. E, akrepte sekizinci ev yani ay. Yani bu tabii miras da getirebilir. Evlilikten ötürü ya da anne tarafından miras. Fakat dediğim gibi ömrü de kısaltabilir. Zorlayıcı pozisyon. Güneş buradaysa babayı, ay oradaysa anneyi. Ama tam tersi de olabilir. Sevimli açı almıştır, yücelmiştir. Ee, uzun yaşayan anne baba da verebilir kişiye. Burası aynı zamanda E, akrep cinsel organları yönettiği için tenasül uzvunu, sekizinci evdeki ay e, rahimle alakalı ya da e, erkeklerde testisle alakalı e, bir takım sorunlar, e, bir takım hastalıklar getirebilir. Ayı sekizinci evde olan kişi cerrahi operasyon da geçirebilir. Orası cerrahların da yeri. Ama ayı sekizde biri iyi bir cerrah, iyi bir doktor, iyi bir dişçi de olabilir. Benim zaten iyi cerrah tanıdığım ya da dişçim, hepsi onların akrep, akrep, güneş, ay. Ee, öyle çocuğunuz varsa hani doktor, dişçi gibi bir şey yapmaya çalışın. Evet. Ay dokuzda yay evi, dokuz uzak ülkelere seyahat. dokuzuncu evdeki ay e, Jüpiteryen çalışır. Genelde talihlidir diyelim ama unutmayalım. Değişken burç, duygular iniş çıkışlıdır. Uzak ülkelere seyahat, uzak ülkelerle alakalı işler, ithalat, ihracat, turist gezdirmekten tutun mütercimliğe kadar, üniversitede hoca ya da işte akademisyen, bu gibi e, ne yapabilir? Kişiye meslekler, etkiler getirebilir. Bazılarında ters bir ayda kendisini medyum da sanabilir. Hisleri, sezgileri çok güçlü ya bizim milletin, hep öyle işte ay on ikide bizde de. Balık evinde genelde bu dokuzda on ikideki ay, e, işte seanslarda duyuyorum işte e, diyorlar ki hocam bizim sezgilerimiz çok güçlü filan, rüyalarım çıkar filan. Ya arkadaş anladık, sezgilerin güçlü, rüyalarında çıkıyor da anlayamadığım şey şu. Niye o zaman Recep İvedik gibi bir kocam var? Niye işte çocukların e, ters doğmuş, memnun değilsin? Yani sen şimdi bize iki ay sonrasının söylüyorum işte e, borsada on katına çıkacak hissesi var değil mi? Onu gör, onu sez. Sen bana söyle hisseyi, ben söz bir milyon koyacağım. on katına çıkınca on milyon, aradaki dokuz milyonun yüzde onunu da sana vereceğim. Madem seziyorsun, madem rüyaların çok çıkıyor filan. Arkadaşlar bu sezme rüyalar noktasında tabii ki hepimiz insanız. Bazı şeyleri görebiliriz, hissedebiliriz. Ama şunu unutmayın. Akşam kuru fasulye yersiniz, gaz yapar. Sonra saçma sapan bir rüya görürsünüz. İnanırsınız o rüyaya. Çünkü üç tip rüya vardır. Bir ara anlatırım belki. Ee, sonra karıştırırsınız sapla samanı. Hissediyorum, biliyorum, görüyorum filan derken sonra gidersiniz e, böyle çekirge gibi kucağa düşersiniz. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Yani bu su burçlarında ve su burcu evlerde bazı gezegenler bunu yapabiliyor. dokuzuncu ev tabii dinle, diyanetle de alakalı. E, orada tabii kişi böyle hani ben e, Tanrı'nın sevgili kuluyum, irtibat halindeyim filan. Var işte adamın biri. Öyle zannediyor kendini. Ay, ay burcunda ya. Göreceğiz bakalım. Ne diyecek yukarıdaki? Üç kere doğru sezersiniz. Dördüncüde bir bakarsınız.
Hepsi bir kere de gider. Ay onda sevmez. Aslında tabii burada ay tabii halkla da alakalı olduğu için onuncu evdeki ay ben halkı yönetirim, politikacı olayım, sahneden kazanayım, herkes beni alkışlasın filan ayı olabilir ama neticede oğlak yeri orası ve ay oğlak burcunu sevmez. Yengeçin karşısı olduğu için ee, kişi böyle kendini artist, ışıkların altında filan görüyor olabilir. Öyle de değilse işte e, zorluk yaşar. Kadın simgesidir ama yani ay genelde kadınlarla alakalı meseledir. onuncu evde ayı olan kişi e, kadınlardan yana daha fayda görebilir. Yani güneş olursa erkeklerden yana, anneden yana da aynı şekilde. Ya ayı onuncu evde. E, şimdi aslında şöyle düşünün, tersten örnek vereyim. Bizim Mustafa Kemal Paşa'mızın ayı Oğlak Burcu'nda. E, anneyle ilişkisini az çok biliyor insanlar. E, bazen e, sizinle zıt, tezat bir anne ya da baba da sizi ters yönde bir harekete zorlayıp sizi başarılı kılabilir. Yani olaya şöyle bakın. E, sevgi ya da nefret bazında bakmayı çok seviyor bizim insanımız hayata. Çünkü Venüs'ü akrepte ve Güneş tabii akrep. Öyle değil hayat. Bazen e, sevdiğiniz kişi size zarar verir. Nefret ettiğiniz ya da işte size kötü şeyler yaptığını iddia ettiğiniz insan da sizi hayatta yüceltir. Bunu unutmayın. Yani dostunuz, e, düşmanınız, düşmanınız da dostunuz olabilir. E, iyi okuyun hikayeyi. Duygularınızın seline kapılıp ondan sonra o kötü bu iyi, kötü iyi yoktur. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer olabilir. Ay on birde ve burası tabii on bir, cemiyet filan. Neresi burası? Morçatı herhalde. Kadınları Koruma Derneği filan işte. Orada on birinci evde e, cemiyet, toplum filan. E, on birinci evdeki ay kişinin etrafında kadınlar da olabilir. Kovadaki gibi işte. Serdar Ortaç mıydı? Eskiden aleme çıkardı filan. Böyle etrafında bir sürü hatun filan. Ey gidi günler ey. Yanlış yaptı, karmasının bedelini ağır ödedi. Kime yanlış yaptığını da biliyor herkes. Gerçi kaç kere özür diledi ama özür dilemekle olmuyor arkadaş. Eylem denen bir şey var. Yaparsın, onun da bir karması var, onu ödersin. Öyle tövbe ettim. Yok efendim. Zekat verdim, fitre verdim. Yani bu belki enerjiyi birazcık yumuşatabilir ama kamu davası diye bir şey var. İki kişi helalleşip birbirini affetse bile e, dağın, yerin, göğün, her yerin bir kaydı var. O kayıtları alıyor ve size kamu davası açıyor. Evren ve doğa bize kamu davası açıyor. Bu ülkedeki sorun bu. Bir şey yapıyor, ondan sonra özür dileriz filan. Oldu canım. Görürsem söylerim. Yani insanların hayatlarına ne getirirsen hayat da sana onu getirir. Kozmik bir ayna gibidir evren. Herkesin kendisini izlediği dev bir ayna.
Men dakika dukka. Eden bulur. Evet. Ün, şeref, şöhret olabilir. on birde ay. Zaten kişi bunu ister. Millet beni görsün. Hani duygularımı filan. Sanatçı, sahneden kazanan, şarkıcı, türkücü. E, toplum önünde olmaya çalışan birisinden bahsediyoruz tabii. Ve sosyalleşmek zorunda kalan. Yani hani kovalarda da var ya aynen ikizler gibi. Ya bir gezeyim, tozayım, arkadaş çevrem olsun. Ay orada yerinde duramaz, sıkılır. E, ay on ikide, e, tabii on birinci evde tabii kişi böyle iyice gezdi, tozdu, alemlere aktı ya. E, on ikiye de düşünce işte T C haritasında işte bir sürü kişi evde oturuyor filan. Özellikle ay kadınlar olduğu için kadınlarımız e, evde otur. Fakat on ikinci ev ayı enteresan. Yani orası Neptünyen yer. Kişi hayal alemine e, gidebilir. İkide bir uykuya düşebilir. E, benim annem balık zaten evde yatar böyle. Televizyon izlerken uyur böyle ha, falan filan. E, çok uyumak da iyi değil. Sonra Alzheimer yapar. Hafızanız gider gelir. Çünkü ikide bir öte aleme gidip geldiğinizde günde bir kere ve tek set uyuyun arkadaşlar. Askerlikteki gibi. Öyle bazıları diyor ki işte şekerleme yapmak iyidir. Değildir arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Mağara adamı şekerleme yapmıyordu. Milyonlarca yıldır yaptığımız işlerde bizim kromozomlarımız, genlerimiz var. Burası biraz gerilimli de, sıkıntılı bir yer ay on ikide. Yani adamı tımarhanelik de yapabilir. Kişi uyuşturucu müptelası olabilir. Alzheimer, şizofreni gibi hastalıklara yakalanabilir. on iki zaten hapsedilme, kapatılma, ters açılarında hapse de düşebilirsiniz. Tımarhaneye de düşebilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi en iyi pozisyonu burada yurt dışında yaşamak. En azından orada özgürsünüz. Tabii kendi sevdiklerinizden ya da içine doğduğunuz çevreden nesiniz? Uzaksınız. Zaten farkındaysanız aslında yani ille yurt dışı değil bu arkadaşlar. Yani sen Ağrı'da doğ, Trabzon'da, Konya'da, İstanbul'da ya da İzmir'de yaşa, aslında o da yurt dışı. Yani sen doğduğun yerden uzaksın. O yüzden Türklere dikkat edin. Ay on ikinci evde olduğu için sürekli bir göçebe hali var. Yani bir şehirde doğuyorlar. İş yok, güç yok. Yani beni koşullar tabii hani biz tabii mazeret yaratmasını severiz. İşte şundan oldu, bundan oldu filan. Ee, yok yani sürekli bir göç hali var. on ikide ne yapıyor? Doğuyorsun bir yerde, gidiyorsun başka bir yerde yerleşiyorsun. Orada yaşıyorsun. O da tabii kökünden ne yapmayı? Kopmuş olmayı beraberinde getiriyor. E, kökünden kopan insan da biraz tabii zor mutlu olur. Onu da söyleyeyim. Çünkü ilk nefes aldığımız yer, e, ciğerlerimize ilk havaya aldığımız yer bizim benliğimizi, egomuzu oluşturuyor. O yüzden astrolojide doğum anımız çok önemli. Ve doğduğunuz yerden başka bir yerde yaşamak da bir çeşit yine içeride bir yerde bir köksüzlük, bir hapishane hayatıdır. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. Başka gezegenlere de sırayla gidiyoruz böyle. Evleri öğreteceğiz. Ondan sonra bakalım nereye gidiyoruz. Ee, işte temelden başladık. Yukarı doğru gidiyoruz. Tuğla tuğla. Acele etmeyin. Ee, hani videoda elimden geldiğince e, fazlasıyla çekmeye çalışıyorum. E, sevgi ve e, saygıyla kalın arkadaşlar. Kendinize